Mehmet, yumurtalar yeni mi geldi?
Ha, yeni geldi.
Bunlara baksaydınız ha, bunların içine çok kırık getiriyor uçağı.
Bakarız abi.
Baktınız mı? Aman ha. Ha, bunları da paketli getirmiş, he mi? Ha.
Selamun aleyküm torunum.
Aleyküm selam emice.
Nasıl, iyi misin?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Nasıl, yumurtaların taze miydi, iyi miydiler yani?
Sen bizden daha önce yumurta almadın mı?
Yok, ilk defa geldim ben ha.
Oho, yahu bizim ha bu yumurtalar var ya.
He.
İstanbul'u ara, hiçbir yerde bu yumurtadan bulamazsın. Bunlar gezen tavuk yumurtası. Bizim tavukların yarısı da gezmekten kayboluyorlar yani.
He.
O kadar doğal böyle bir yumurtadır bu. Ha bunlara bir baksana ya.
Allah Allah. E, o zaman sen bana bir tane yarım yumurta ver, he mi?
Ha böyle yarım karton mu?
Yok ula, yarım yumurta, yarım. Ha bu bir tane yumurtanın yarısını ver bana.
Ha bunun yarısını.
Tabii tabii he.
Emice bu pişmiş değil ki, ben bunun yarısını nasıl vereyim sana? Pişmiş olsa tamam kesi vereyim onu sana.
Ula her şeyin yarısı oluyor da bunun yarısı olmuyor mu?
Sen şimdi hakikaten yarım yumurta mı istedin?
Evet.
Dur ben patrona bir sorayım onu ya. Ya patron, ha dışarıda bir tane moruk var. Tutmuş yumurtanın yarısını istiyor. Bu beyefendi de diğer yarısını alacakmış.
Ne diyorsun?
Emice ne edeysin?
Ya bu aynayı temizliyorum ya.
Ya işte av kapımı şey burnumu kapıya vurdum da.
Ulan ne oldu bununla?
Ya ne bileyim.
Nasıl vurdun onu kapıya?
Ya fark etmedim. Tam böyle kafamı uzattım.
He?
Çut diye o kapının çeneye vurduğumda da bant yapıştıracağım o da görmüyorum nerede değine. Ha bunu bir yapıştırsam.
Ya şimdi oğlum tamam ben yapıştırayım onu da şimdi ellerime burada bu pezda şey kirli mirli şimdi tutarım onu oradan mikrop falan kapar. Sen kendin yapıştır onu da uşağım hadi. Hem.
Ha, aynadan yapıştırırım onu değil mi?
E, yapıştırırsın tabii oğlum, yapıştırırsın.
Dur bunu bir açayım.
Yavaşım yapıştırırsın.
Ama sen gene de bu ha.
Ben derim sana sağa git sola git, anlar mısın?
Tamam ha böyle getirdiğim zaman.
Yok biraz biraz şeye sola doğru git.
Aşağı mı?
He, biraz daha. Biraz daha sola git, sola.
Geldim.
Biraz yukarıya. So, şeye, şeye sola doğru git, sola doğru. Yok şey, şey sağa gel biraz daha şöyle.
Ya Emice,
Biraz daha gel bakayım.
ha burası oldu mu?
Böyle tamam ha, böyle tamam. Ha, güzel güzel. Güzel o o o.
Tamam. Ha.
Aferin ula, çok, çok güzel yapıştın onu ha.
Tamamdı değil mi?
Tabii tabii tamam tamam tamam.
Tamam.
Harika oldu, harika oldu tamam.
Tamam.
Hadi hadi tamam. Çok güzel oldu. Hadi. Kesmiş olsun ha. Allah Allah.
La bu niye çekmiyor? Ya bunun anteninde mi bir şey var ya? Her şeyi tamam. Elektrik tamam, her şey tamam. Ula gel buraya bak ya.
Ne oldu ya? Ne kendi kendine konuşu duruyorsun ya?
Bana bak.
Ha?
Çık, çık yukarıya da bunun anteninden bir oyna bak ya.
İyi de kablolar mablolar tam mıydı bunun?
Hepsi tam, hepsi tam, hepsini ayarladım. Hepsini ayarladım. Çekmeyi bu bir şey var bunda. Herhalde bu antende bir şey vardı. Çık da oyna ondan bak he.
Antenle oynadın mı çekecek mi?
Çeker çeker sen, sen çık da oyna ondan hadi.
İnşallah çeker.
Hadi.
Boşuna yorma beni ya baba.
Ya tamam sen çık oyna ondan. Antenle oyna. Haydi.
Bu ne la? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben bu oynamak değil, bu horon bile oynanır. Lan hangisi de pisun? Kablolar da belli. Ya boş ver ya, buradan başlayayım. Elleri olacak ki bunda tutacaksan. Oldu mu acaba? Buradan da duymaz ki. Neyse biraz daha bununla oynayayım.
Allah Allah. Bu uşak ne yapıyor ya? Antenle oynamaya mı yoksa ya? Gideli oldu yarım saatten fazla. Bu ne yapar orada ya? Gideyim bir pagaya matur.
Bunun sesi de çıkmıyor ya. Dur biraz daha bununla oynayayım. Belki de bu ya.
Ulan yarım saattir ne yapıyorsun sana burada, he mi? He?
Sen bana antenle oyna demedin mi?
Nasıl?
Evet. Şimdi ha bu işitme cihazlarından bin tane İzmir'e gidecek.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bir saniye beyefendi. Şu bir işlem var, onu bir bitireyim de.
Tabii, tabii.
Bin tane İzmir'e, Adıyaman'a dört yüz tane, o da tamam. Maraş'a elli tane. Tamam, tamam neyse. Bu düştü buraya, bunu bir an önce kazıklamam lazım. Ha buyur abi. Neydi sıkıntı?
Ya şimdi benim kulaklarım hiç duymuyor da bana bir tane böyle işitme cihazı lazım yani.
Hmm.
He.
Bütçen ne kadar?
Nedir fiyatları nedir bunların?
Abi şimdi elli liraya da var, elli bin liraya da var yani.
elli liraya var.
elli bin liraya da var.
He, bu elli bin liralığın özellikleri nedir bu?
Oho, hangisini sayayım size? Wi-Fi var, Bluetooth var, YouTube var.
Ne ararsan var onda. Uzay teknolojisi var.
He. Peki neden çalışır bu yani?
Oo, bu yeni atom pilleri diye bir pil var.
He?
En az otuz sene ömrü var bunun. Yani seni bir defa öldürür. Senden sonrakiler bile kullanır onu yani.
Ya neyse boş ver, o kalsın. O lazım değil bana. Bu elli liralık nasıl bir şeydir?
Gerçi bütün ürünler depodadır da. Dur ha burada cebimde bir tane numune olması lazım.
He.
Az önce bir müşteriye gösterdim. Bak elli liralık ürün bu.
elli liralık ürün bu muydu?
Ha aynen bu.
Bunu nereye sokacak?
Şimdi bunun şeklini aldanma. Bu da kulak içindi. Bu kulağına sokuyorsun bunu da.
Ha, anladım.
Aynen buradan ha bu şekilde yani.
Ee, peki e, bu neden çalışıyor? Güneş enerjisinden mi çalışıyor?
Yok canım, güneş enerjisi falan yok bunda.
Peki pille mi çalışıyor?
Yok yok, pil de yok bunda.
Peki bu böyle kablosuz şarjlar var. Ondan mı çalışıyor?
Yok be ya, ne şarjı ne kablosu ne bilmem ne. Altı üstü elli liralık bir cihaz bu ya.
E peki bu neden çalışıyor bu?
Bunu ne yapıyorsun biliyor musun?
He?
Kulağına sokuyorsun ya.
He?
Şimdi herkes şimdi senin sağır olduğunu anlay, yanına yüksek sesten bağırdıkları zaman sen duyacaksın işte.
Nasıl?
Gerçi öbürler depoda da burada cebimde bir tane olması lazım abi. Aa bak bu elli liralık.
Bu elli liralık mıdır?
Ha.
Bunu nereye sokacak?
Ya sen bunu şimdi şeklini aldın. <laughs> Oğlum ne gülüyorsun lan? <laughs> Kaçtım, kaçtım. Kaçtın da yemedin. <laughs> Dur. Tamam hadi. Hiç bozmuyoruz. Gerçi hepsi depodadır da dur şurada cebimde bir tane örneği olması lazım. Bak elli liralık bu.
Bu elli liralık mıdır?
elli liralık olan bu.
E, bunu nereye sokacak?
Ya sen bunun şimdi şeklini aldanma. Bu kulak için bu da.
He.
Kulağına sokuyorsun onu ha buradan da bu.
He, anladım.
Ulan bu kadar senelik hırsızlık yaparım. Bu nasıl bir ka... Ya normalde kilit. Ya bu onun anahtarı. Nasıl bir şeydir bir şey anladım. Ananın ağzı bu nedir? Ulan biz bu adamı fukara adam zannederdik. Bu adamın tuçanıyla neler var? Ye voy voy. Ulan burası elektronik eşya dolu. Ehe vurgunu vurduk. Burada ne var? Saplar maplar. Oo, para anasını ağlattım. La bunlar nedir?
Nasıl? Duyacaklar beni. Ya buna baksana. Bu en az on bin dolar eder. Ulan maden buldum, maden. Da ben bunların hepsini nasıl götüreceğim ya? Var mı? O ananın ağzı buraya bak. Her taraf kamera dolu. Burada, burada da aynı. Ulan hele habuğa bak. Ulan bir dur da bizi görecek beni ya.
Kıpırdama lan! Ulan turşu!
Oo Temel ne yapıyor?
Ulan sen misin? Ulan utanmaya mısın ki benim dükkanı soyma?
Yok ula yok, yani ben öylesine geldim buraya ya.
Nasıl öylesin ulan, geldik benim dükkanı soyaysın lan? Şerefsiz, utanmaz herif ya, sen hırsız mıydın?
Ha bunu yeni mi aldın?
He ne olacak?
Çok da iyi bir şeye benziyor la.
Ulan terbiyesiz herif ulan.
Ya yok yok.
Ulan en yakın arkadaşım geldi benim dükkanı soyuyor ulan.
Bir dakika la. Bu tüfek senin müydü?
Benim de ne olacak?
Nasıl güzel atayım mı?
Ulan sen dalga mı geçiyorsun bu, bu film dadır ha. Çorap tokur gibi adam tokur bu be.
yirmi lira vereyim buna.
Ne yirmi lira mı?
yirmi bin lira da.
yirmi bin lira.
Ha.
elli bin lira aşağı vermem hani.
elli bin lira etmez. Sen de şimdi ettin ha.
Kıpırdama yakarım ha.
Ulan bana bak.
Ne?
Hakikaten bak çalışıyor. Güzel hataysa elli bin lira vereceğim lan sana.
Ulan sen benden dalga mı gidiyorsun? Bu güzel atmasa, çalışmasa ben seni bundan rehin alır mıydım?
Tut bakacağım anasını satayım.
Al bak.
Bakayım. Kaldır lan şimdi sen ellerini. <laughs> Keriz. Kaldır. İçerideki odada kasa var mı?
Var.
Tamam yürü. Anahtarı yanına mı?
Yanımda ne olacak?
Şimdi sen oradan elli bin lira alacaksın.
He?
Güle güle kullanacaksın.
Nasıl? Kıpırdama lan. Ulan Dursun sen ha? Ulan senin benim dükkanda ne işin var?
Utanma.
Bir de benim dükkanı soyayım değil mi? Ulan.
Ulan bu ne kadar güzel bir tüfek lan. Senin mi diyor?
Ya kimindir?
Nasıl çalışıyor mu?
Ne? Ulan bu fırındadı bu. Ulan bu adam tokur adam. Yün çorabı gibi tokur bu be.
Ulan yirmi lira vereyim o.
yirmi lira mı?
yirmi bin lira yani de.
yirmi bin lira vereceksin lan.
He.
elli binden bir kuruş aşağı olmaz.
elli bin liradan bir kuruş aşağı vermem hani.
elli bin etmez sen de amma ettin ha.
Ulan bana bak kıpırdama.
Tamam ulan tamam. Hakikaten çalışıyorsa, güzel hataysa elli bin lira veririm o.
Ulan çalışmasa ben seni bundan rehin alır mıyım?
Bakayım ulan.
Allah bak.
Heh.
Eller yukarı.
Kaldır lan elleri.
<laughs>
Geç kasanın yanına bakayım.
Ne yapıyor?
Ne yapacağım kasanın yanına?
Anahtar yanına mıydı?
Yanıma diyor.
Ya.
Tamam oradan elli bin lira alacaksın.
He?
E, tüfeğin parası da hayırlısını güle güle kullan işte.
Nasıl?
La muhasebeci, o hesapları bir getir bakalım onlara.
Buyurun efendim, getirdim.
Ver bakayım. Ee,
Burada şimdi e, bankadan çekilen paramız var. beş milyon altı yüz bin lira.
evet.
E, bu giderlerimizi buraya sıraladım. İşte normal ulaşım giderleri var yüz bin lira. İşte e, bu hesaptan çıkmış. Bunu tam olarak ne olduğunu e, bilememiştik. iki yüz bin lira bu şekilde çıkmış. Ondan sonra e, beş yüz bin lira bir masrafımız olmuş. E, gemici masraflarımız olmuş, bu altı yüz bin lira.
Evet.
Genel anlamda işçi giderimiz bir milyon altı yüz bin lira. Bir de mutfak, yemek, içmek falan bir sekiz yüz bin lira da o. Toplam üç milyon sekiz yüz bin lira e, şey olmuş, bir masrafımız olmuş. Ama bankadan çekilen para beş milyon altı yüz bin lira. Burada bir, bir, bir milyon sekiz yüz bin lira bir açık var. Niye buradan bu kadar fazla çekmişim?
E bu banka hesabından buradaki hesap birbirini tutmuyor la.
İşte ben de onu diyorum. Orada bir bir milyon sekiz yüz bin lira gibi bir açık var. Onu tam olarak anlayamadım. Ben de şey yapamadım onu.
Ula bunu bakayım. Yırt o kağıdı.
Nasıl?
Yırt kağıdı, yırt.
Heh, tamam, kurtardık o zaman, değil mi?
O kağıdı başla yemeye bakayım. Bütün bu hesapları sana yedireceğim. Başla yemeye, yırt ye kağıdı bakayım hadi. Ye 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 ye. Bu hesapların hepsini yiyeceksin. Devam et, devam et. Banka hesabıyla buradaki hesap birbirini nasıl tutmaz ulan? Bana bak. Şimdiden sonra var ya, her hafta hesap vereceksin bana, anlıyor musun? Her hafta bu hesapları kontrol edeceğim. Al bakayım. Kaybol. Bu hesapları bir kere bakayım, bir kontrol edeyim. Hadi çabuk. İşim var, gideceğim hadi.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun, bütün hesapları yaptım.
Öyle mi?
Aha.
Hı?
Ulan bu hesapları lavaşın üzerine niye yazdın?
Yemesi kolay olsun diye.
Nasıl? Şimdi delikanlı. Şimdi sen geldin benim kızı istemeye.
Allah'ın emriyle.
Tamam güzel ama ben böyle <clears throat> işi gücü olmayana, böyle yanlıya, perduş, pasafka adamlara kız vermem yani. Benim verecek olduğum, kızımı verecek olduğum insan çok kültürlü olması lazım. Okumuş olacak. Tamam mı? Ne bileyim, hani derler ya, taldan kuşu alacak yani, anlar mısın?
E ben işte.
Sene mi?
Okumuş adam istiyorsan ben işte.
Ha.
Yani benden daha fazla okumuş bir adam mı var?
Ne okudun?
Ben iki tane üniversite bitirdim.
İki tane okudun.
Tabii. Makine mühendisliğini bitirdim.
Güzel.
Ondan sonra gemi inşa.
Şemi inşaat.
Ha, yani tersanelerde şimdi gemiler yapılıyor ya.
Anladım ha.
Bunun için gemi inşa okumak lazım. Yani bunun altında benim imzam olmadan bu iş olmaz.
Aa, çok güzel, çok güzel, harika.
Ben bu konuda tezler hazırladım, doktora verdim.
Anlamadım, nereye verdin?
Doktora. Yani doktora verip doktor oluyorsun.
Doktora vermek şart mı yani?
Tabii doktora vermeden doktor olamaz.
Yani bu işlerin doktoru yani.
Tabii tabii tabii.
Anladım.
Yani daha ne anlatabilirim ki size ya? Daha yani C V'me ne yazayım, ne diyeyim size? Yani istediğiniz şeyi bana sorabilirsiniz.
Şimdi ben baştan işte belirttiğim gibi ben kültürlü adama kız veririm, anlar mısın? Evet. Madem bu kadar kültürlüsün, doktora da verdin. Şimdi sana ben birkaç tane soru soracağım.
Ama öyle antin kuntin basit sorular olmasın. Madem soru soracaksınız, böyle zor sorular olsun yani.
Merak etme. Sorular zordur yani.
İyi hadi bakalım.
Titanic kaç senesinde battı?
Bu kadar mı? Soru bu muydu? <laughs>
Evet.
bin dokuz yüz on iki.
Aferin ula.
<laughs> Onu bilmeyen var mı? Daha zor, daha zor.
Peki ula. Bu Titanic battığında Titanic'te kaç kişi boğuldu?
Kaç kişi boğuldu? Bin, bin elli kişi.
Aferin ula.
Peki bu boğulan bin elli kişinin ismini bana say bakayım.
Kim o?
Bu bin elli kişinin ismini say bana. Ya. Polet sakarsın işte. Bir de doktora verdin he?
Okumaksa okumak. İki tane üniversite bitirdim ben.
İki tane üniversite bitirdin he?
Bir makine mühendisliğini bitirdim.
Makine mühendisi.
Heh, bir de gemi inşa.
Gemi inşaat işi değil mi?
Tabii. Hatta bunun üzerinde mesela şimdi tezlerimi verip doktora bile yaptım.
Ne yaptın?
Doktora.
Ne demek o?
Yani bunu işi geliştirebilmek için yani doktor oluyorsun yani doktora veriyorsun.
Anladım.
Ben mesela şimdi bir makine mühendisliğini bitirdim. Ondan sonra gemi inşa bitirdim.
Gemi neyini bitirdin?
Gemi inşa yani gemi inşaatı.
Anladım. Anladım.
Tersanelerde gemiler yapılıyor.
Tamam, tamam anladım.
Altında benim imzam olmadan gemi yapılmaz ya.
Çok güzel, çok güzel, harika.
Ondan sonra ben bu konuda mesela tez hazırladım. Doktora verdim.
Ne demek? Ne demek?
Doktora, doktora.
Ne demektir o?
Yani tez hazırlıyorsun. Doktor olmak için.
Yani vermen gerekiyor mu doktora?
Tabii ki bu işin us.
Ha? E, madem bu kadar kültürlüsün, doktora da verdin. Ya
Bu çok güzeldi ama ya.
Madem o kadar kültürlüsün ya.
Ya doktora da verdin sen. Tamam hadi.
hazırız.